Yeah. Neyse benim işim vardı. Hadi görüşürüz.
Neyse hadi görüşürüz.
Ay benim de işim vardı.
İyi, görüşürüz.
Git git gitmem lazım. Bu yeni bir takım üyesi herhalde. Bir bakayım neredeymiş. Onu bir kandırabilirim. Merhaba.
Merhaba, sen de kimsin?
Benim adım Gizemli Kız. Ben de o ekibin üyesiyim, biliyor musun?
Ben de.
İstersen benimle çalışabilirsin. Onların hep işi var, görmüyor musun? Benim işim yok.
Peki.
Gel. Şimdi seninle bir şey yapacağız. Sende kristal var mı?
Yok. Bu kristalsiz.
Ama her zırhta kristal oluyor. Bu yüzden.
Bunu kendim yaptım ama.
Bir dakika. Kristalin nerede varsa.
Ya.
Var mı kristalin?
Şu boynumun ensemde. Bak.
Çıkır. Aldım seni, kandırdım, kandırdım.
Hey, ne yapıyorsun? İmdat!
Görüşürüz.
İmdat!
Portalı açayım da kaçayım hemen. Portal.
İmdat!
Bu ses de ne?
İmdat!
Ne oluyor?
Büyücü odasındayım. Oraya gelin çabuk.
Ay orada. Ne oldu?
İmdat!
Scarlet.
O benim zırhımı çaldı.
Kim çaldı?
Gizemli kız dedi ki ben de oranın üyesiyim. Onlar hep çalışıyor. Gel benimle iş yap dedi. Beni kandırdı ve zırhımı aldı.
Ya ne yaptın kristali? Ya bir şey yaparsa kristaller çok değerli. Ne yaptın sen? Artık grubumuzun üyesi değilsin. Görüşürüz.